13 Kasım 2024 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. O aralar ona uzun uzun bakıp doyamayacaksınız. Sevgili Boğa burçları. Kaçırdığınız bir şans tekrar elinize geçebilir. Sevgili İkizler burçları. Ona olan eski ilginizin tekrarını bekliyor. Sevgili Yengeç burçları. Çevrenizdeki bazı gereksiz insanlar size saygı duymayı öğrenecek. Sevgili Aslan burçları. Size belki saçma gelebilir ama çok uzun zamandır size aşık olup söylemeyen birisi var. Sevgili Başak burçları. Bu günlerde birileri sizi çok fazla kıskanabilir ve bunu hissettirebilirler, şaşırmayın. Sevgili Terazi burçları. Bu günlerde birileri size karşı aşırı ilgili olursa şaşırmayın. Sevgili Akrep burçları. Siz yanında yokken hep sizi düşünüyor. Sevgili Yay burçları. Aşk hayatınızda hareketli ve şanslı bir döneme giriyorsunuz. Sevgili Oğlak burçları. Can sıkıntınızdan burcu yengeç olan birisi sayesinde kurtulacaksınız. Sevgili Kova burçları. O aralar yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Yalnızsanız belki de aralarından biri hayatınızın aşkı da olabilir. Sevgili Balık burçları. Bazen çevresindeki insanlara bakıp sizin kıymetinizi anlıyor. Günün sözü. Dünü unut çünkü o seni çoktan unuttu. Bugüne bak ki yarın hatırlayacağın güzel anıların olsun. Koç burcu yorumu açıklaması. O aralar sevdiğiniz kişiye uzun uzun bakıp doyamıyorsunuz. Onun güzelliğini, çekiciliğini ve varlığını hayranlıkla izlemek istiyor ve her anın tadını çıkarmak istiyorsunuz. Bu gözlerinizdeki parıltı ve hayranlık, sevdiğiniz kişiye olan tutkunuzu ve ilginizi açıkça gösteriyor. Boğa burcu yorumu açıklaması. Önceden kaçırdığınız bir fırsat veya potansiyel bir ilişki tekrar karşınıza çıkabilir. Bu sefer bu fırsatı daha iyi değerlendirmek için bir şansınız olacak. Daha önce yaşadığınız deneyimlerden ders alarak ve daha bilinçli bir şekilde hareket ederek, gelecekteki aşk hayatınızı daha iyi yönlendirebilirsiniz.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Eski ilgiyi yeniden canlandırmak bazen zaman alabilir ve bu süreçte açık iletişim önemli bir rol oynar. Eğer o, eski ilgiyi bekliyorsa, bu durumu değerlendirmek ve açıkça ifade etmek önemli olabilir. İlişkinizde nelerin değiştiğini ve nasıl bir yönde ilerlemek istediğinizi konuşmak, karşılıklı anlayışa katkı sağlayabilir. Açık iletişim, duygularınızı paylaşmanın yanı sıra, karşı taraftan da beklentilerinizi anlamanıza yardımcı olabilir. Eğer eski ilgiyi canlandırmak istiyorsanız, birbirinize duygusal olarak daha yaklaşmak, ortak ilgi alanlarınızı keşfetmek ve birlikte güzel anılar biriktirmek bu süreçte yardımcı olabilir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Çevrenizdeki bazı gereksiz insanlar, sizinle olan ilişkilerinde daha fazla saygı duymayı öğreniyor. Belki önceden size karşı saygısızlık yapan bu kişiler, artık sizinle olan etkileşimlerinde daha olumlu bir tutum sergileyecekler. Sizin değerinizi ve sınırlarınızı daha fazla anladıklarını gösterir. Kendinizi daha iyi hissedecek ve daha sağlıklı ilişkilere sahip olacaksınız. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Size belki saçma gelebilir ama çok uzun zamandır size aşık olup söylemeyen birisi var. Bu kişi, sizinle uzun bir süredir içinde bulunduğu aşk durumunu açıklamakta tereddüt ediyor veya cesaretini toplayamıyor. Siz belki farkında değilsiniz veya bu kişinin duygularını hissetmiyorsunuz. Ancak, bu kişi sizin için özel bir yerde duruyor ve sizinle romantik bir ilişki hayal ediyor. İletişimi ve duyguları dikkatlice gözlemleyin, sizinle paylaşılan duygulara karşılık vermek için doğru adımları atın. Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu yorum, sizin çevrenizdeki insanların size yönelik kıskançlık hisleri taşıyabileceğini ve bunun davranışlarıyla size yansıyabileceğini belirtiyor. Özellikle yakın çevrenizde bulunan insanlar arasında, sizin başarınız veya dikkat çekici özellikleriniz nedeniyle kıskançlık hissi oluşabilir. Bu durum, zaman zaman size olumsuz veya alışılmadık davranışlar şeklinde yansıyabilir. Ancak bu durumu şaşırmadan kabul etmek ve anlamak, ilişkilerinizi daha sağlam ve açık iletişim temelli hale getirmenize yardımcı olabilir. Unutmayın ki kıskançlık duygusu insan doğasının bir parçası olabilir, ancak bununla başa çıkmak ve olumlu bir şekilde yönetmek önemlidir. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, bugünlerde birilerinin size karşı aşırı ilgi gösterirse şaşırmamanız gerektiği belirtiliyor. Bu ilgi, size yönelik artan ilgi veya dikkat olabilir.
Bu türden durumlar, zaman zaman insanların hayatında meydana gelebilir ve sizinle ilgilenen kişilerin varlığına işaret edebilir. Belki de bu ilginin nedeni sizin çekiciliğiniz, yetenekleriniz veya kişiliğiniz olabilir. Bu türden bir ilgi, genellikle insanların sizinle daha yakından tanışmak istediklerini veya sizinle bir ilişki kurmaya çalıştıklarını gösterebilir. Umarız bu ilgi, sizin için olumlu bir şekilde gelişir ve olumlu deneyimler yaşamanıza yol açar. Akrep Burcu Yorumu Açıklaması. Bu cümlede, sizin yanınızda olmadığınız zamanlarda onun sizi sürekli düşündüğü belirtiliyor. Bu durum, onun sizinle ilgili düşüncelerinin sürekli ve yoğun olduğunu ifade edebilir. Sizinle ilgili anılar, duygusal bağ ve düşünceler, onun yaşamının önemli bir parçası gibi görünüyor. Bu türden bir düşünce ve ilgi, sizin aranızdaki duygusal bağın ne kadar güçlü olduğunu yansıtabilir. Umarız bu düşünce, sizin ve onun arasındaki bağı daha da derinleştirir. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, aşk hayatınızın yakın gelecekte hareketli ve olumlu bir döneme gireceğini ifade ediyor. Hareketli ve şanslı bir dönem ifadesi, önümüzdeki zaman diliminde romantik ilişkilerinizin daha canlı ve enerjik bir hal alacağını ve bu dönemin size olumlu fırsatlar getireceğini anlatır. Cümlenin içeriğine göre, yeni insanlarla tanışabilir, ilişkilerinizi daha derinleştirebilir veya mevcut ilişkinizde olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu dönemi değerlendirmek ve aşk hayatınızdaki olumlu değişikliklerden en iyi şekilde yararlanmak için hazırlıklı olmanız önerilir. Oğlak Burcu Yorumu Açıklaması. Can sıkıntınızdan Burcu Yengeç olan birisi sayesinde kurtulacaksınız. Bu kişi, sizinle ilgilenerek, size destek olmak ve moral vermek istiyor olabilir. Onun varlığını ve ilgisini değerlendirerek, bu kişiyle zaman geçirmek ve paylaşımlarda bulunmak size iyi gelebilir. Birlikte yapacağınız aktiviteler ve sohbetler, can sıkıntınızı atmanıza yardımcı olabilir. Kova Burcu Yorumu Açıklaması. O aralar yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Yalnızsanız, aralarından biri hayatınızın aşkı da olabilir. Yakın çevrenizde veya sosyal çevrenizde yeni kişilerle karşılaşma ve tanışma şansınız artabilir. Bu yeni tanışmalar arasında sizin için özel birisi olabilir, bu nedenle açık olun ve yeni ilişkileri keşfetmek için fırsatları değerlendirin.
Balık burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, bazen çevrenizdeki insanların sizi daha iyi anlayarak veya kıymetinizi daha iyi takdir ederek bir dönem yaşayabileceğinizi ifade ediyor. İnsanlar bazen bir kişinin değerini veya önemini tam olarak anlamak için zaman veya deneyim gerektirebilirler. Eğer bu cümle sizin için geçerliyse, bu durum bir tür farkındalık veya büyüme dönemini yansıtıyor olabilir. Çevrenizdeki insanlar, sizin değerinizi ve katkılarınızı daha iyi görmeye başlamış olabilirler. Kişisel ilişkilerinizin daha sağlam temellere dayalı hale gelmesine veya daha iyi anlayış ve takdirle sonuçlanabilir. Başkalarının sizi anladığını görmek, insanlar arasındaki ilişkileri daha tatmin edici hale getirebilir. 13 Kasım 2024 Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, İkili ilişkilerinizde yanlış anlaşılmalara dikkat etmelisiniz. Kendinizi haklı görerek yanlışın üstüne üstüne giderdesin bir anda gelişen tartışmaların şiddeti artabilir ve ani bitişler yaşayabilirsiniz. Bugün enerjiniz öylesine düşüktür ki geçmişte yaşadığınız olaylar buna bağlı olarak depresif bir ruh hali içinde olmanıza sebep olabilir. Pişmanlıklar yaşamak istemiyorsanız sözlerinizi seçin ve yüreğinizden geçmeyen hissetmediğiniz bir duyguyu ifade etmeyin. İş ve özel yaşamınızda önemli kararlar almaktan uzak durmalı ve kimsenin dolduruşuna gelmeden hareket etmelisiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün iş hayatınızda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. İş arıyorsanız bu dönemde kapıları çalmalı, başvurularınızı yüz yüze yaparak ısrarcı olmalısınız. Ortaklıkları olanlar, sizler de ortağınızın sizden sakladığı bir takım gerçekleri öğrenebilir, iş ve arkadaşlık ilişkinizi bitirerek işinizin kontrolünü tamamen kendiniz alabilir, ikili ilişkileriniz ve dostlarınız aracılığı ile kısa süre içinde istikrarı yakalayabilirsiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün planlarınızı hayata geçirmenize engel olacak bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. İnsanlar sizi yanlış anladığı için ufak gerginlikler yaşayabilirsiniz. Günün ilerleyen saatlerinde duygularınız değişecek ve olaylara daha farklı açılardan bakacaksınız. Endişelerden uzak durun. Bugün alacağınız haberler sizi harekete geçirecek. Daha önce beğenmediğiniz veya küçümsediğiniz konulara daha farklı bir açıdan bakabilirsiniz. Aşk hayatınızda durgun dönem sona eriyor, pek yakında yeni teklifler alabilirsiniz.
Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün sosyal olun, kendinize olan güveninizi ortaya koyun. Hiç kimsenin duygularınızla oynamaya hakkı yok siz izin vermediğiniz sürece. Hayatta olumsuz ilişkilerden ibaret olmadığına göre, aynı yerden değil farklı yerlerden bakın hayata. İş arıyorsanız ya da iş değişikliğine gitmek istiyorsanız bu dönemi değerlendirin. Yeteneklerinizi kazanca dönüştürün. Bu dönemde yeni tanıyacağınız insanlardan beklemediğiniz faydalar görebilir, hayat rotanızı bambaşka bir yöne çevirebilirsiniz. Siz yeter ki değişimden korkmayın, kırgınlıklarınızın, korkularınızın fırsatları değerlendirmemenize neden olmasına izin vermeyin. Gavura kızıp oruç bozulmaz, bir kemik aynı yerden iki kere kırılmaz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün ikili ilişkilerinizde yanlış anlaşılmalara dikkat etmelisiniz. Kendinizi haklı görerek yanlışın üstüne üstüne giderdesin, bir anda gelişen tartışmaların şiddeti artabilir ve ani bitişler yaşayabilirsiniz. Bugün enerjiniz öylesine düşüktür ki geçmişte yaşadığınız olaylar buna bağlı olarak depresif bir ruh hali içinde olmanıza sebep olabilir. Pişmanlıklar yaşamak istemiyorsanız sözlerinizi seçin ve yüreğinizden geçmeyen, hissetmediğiniz bir duyguyu ifade etmeyin. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bu durumun iş ve özel hayatınızda huzursuzluklara sebep olmaması için sakinleşmeli ve ilişkilerinizi zedeleyecek tavırlardan sakınmalısınız. Öfkenize yenildiğiniz takdirde yeni yeni düzelmeye başlayan ilişkilerinizi alt üst edebilirsiniz. İşinizle ilgili konularda acele kararlar vermemeniz gereken bir gündesiniz. Ayrıntılara önem verin, araştırmacı davranın ve iyice emin olduktan sonra kararlar alın. Özel yaşamınızda ise birlikte olduğunuz insanın fikirlerini yabana atmamalısınız. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, özel yaşamınızda yakın arkadaşlarınızdan kaynaklanan küçük gecikmeler sinirlerinizi gerebilir, anlayışlı davranmalı ve sorun çıkarmadan keyifli zaman geçirmeyi denemelisiniz. Birlikte olduğunuz biri yoksa aşk her an kapınızı çalabilir. Duygularınızı özgür bırakın ve karşılaştığınız şansı değerlendirmeye bakın. Beraberliği devam edenler ise, bugün duygusal davranışlarınız karşınızdaki insanı da bir hayli duygulandıracaktır.
Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün işinizde kendinizi başarılı bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Bu günleri iyi değerlendirmeli, mücadele etmekten korkmamalısınız. Özel yaşamınızda ise bugün duygusal konularda şanslı gelişmelerle karşı karşıyasınız. Muhalefetler gelse de söz konusu olsa da kazanan siz olacaksınız. Özel yaşamınıza adeta sihirli bir eldeymişçesine düzenlemeler getirerek, huzursuzlukları özel bir müdahaleniz olmadan yaşamınızdan söküp atacaksınız. Aşk hayatınızda gelişmeler olumlu yönde ilerleyecek. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün kendinizi gözden geçirebilirsiniz. Hem geçmişte yaşadığınız olayları, hem içinde bulunduğunuz durumu ve hem de geleceğe yönelik isteklerinizi gözden geçirmeniz mümkün. Ancak kendinizi güçlü hissedeceksiniz ve projelerinizi gerçekleştirmek için çalışmalarınızı hızlandıracaksınız. İletişimler ve hareket halinde olmak enerjinizi yükseltiyor. Uzaklarda yaşayan arkadaşlarınız ile haberleşebilirsiniz ve projelerinizi anlatabilirsiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün kendinizi daha güçlü ve iyi hissedeceksiniz. Daha önce sizi rahatsız eden konular ile ilgili gelişmeler şaşırtıcı olabilir fakat kararlı ve dirayetli bir tavır içinde bulunacaksınız. Ayrıca sezgilerinize güvenin ve içinizden yükselen sese kulak verin. Karşılaştığınız bazı kişiler sizin için ilham verici olabilir. Sanatçılar, sanatsal faaliyetler ve hayal gücü gerektiren konulara yönelik çalışmalar keyfinizi yerine getirecek. Bugün keyif aldığınız yerlerde dolaşabilir ve çevre gezilerine çıkabilirsiniz. Günün ilerleyen saatlerinde ilginç kişiler ile karşılaşabilir ve etkilenebilirsiniz. Ancak tedbirli davranmayı başaracaksınız. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova burçları, İlişkileriniz yeni boyutlar kazanıyor. İsteklerinizi rahat bir biçimde ortaya koyabilir ve yeni atılımlarda bulunmak için harekete geçebilirsiniz. Bugün kendinizi güçlü ve başarılı hissedeceksiniz. Geleceğe yönelik büyük istekleriniz olabilir. Ayrıca ciddiye aldığınız konular ile ilgili sabırlı ve kararlı davranacaksınız. Bugün sevdiğiniz ile birlikte dost davetlerine gidebilir, eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca önemsediğiniz kişiler ile görüşebilir ve yapmak istediğiniz konular hakkında onların görüş ve yardımını isteyebilirsiniz. Ayrıca başka projeleriniz olabilir ve şimdilik fikirlerinizi kendinize saklayacaksınız.
Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, alacağınız bir haber veya karşılaşacağınız olay size geçmişi hatırlatacak. Ancak fazla derinleşmeseniz iyi olacak. Sevgiye olan ihtiyacınızın arttığı bir dönemdesiniz. Karamsar duygulardan uzaklaşın ve dikkatinizi isteklerinize odaklayın. Sevdiklerinize karşı daha anlayışlı davranmak için gayret göstermeniz gerekiyor. Sevdiğinizin ilgisi sizi tatmin etmeyebilir. Fakat o da sizin ihmal ettiğinizi düşünüyor olabilir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.